Herkese merhabalar. Sema'lı Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de sizlere pratikliği, hafifliği, görselliği ile dillere destan olacak, yemelere doyamayacağınız yaş pasta kıvamında yumuşacık bir o kadar lezzetli sütlü irmik tatlısı tarifi paylaşacağım. Pratik bir şekilde sütlü irmik tatlısı nasıl yapılır? Gelin şimdi hep beraber yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyerek tatlımıza geçmiş bulunmaktayım. bir litre soğuk sütümüzü tenceremize alalım. Sütümüzün içerisine dokuz yemek kaşığı silme olacak şekilde irmiğimizi ilave ediyoruz. Ben sütü buzluktan çıkardığım için gözünüze buzlu gözükmüş olabilir. altı yemek kaşığı toz şekerimizi de ilave ediyoruz. Çırpma teliyle şöyle bir karıştırıp ocağımızın üzerine alacağım. Tatlımızı ocağımızın üzerine aldım. Kısık ateşte boza kıvamına gelene kadar devamlı karıştırarak pişirelim. Dibine tutmaması için devamlı karıştırmalıyız. Bu işlemi kısık ateşte yapmalıyız arkadaşlar. Tatlımızın inmesine yakın bir paket vanilyamızı da ilave ediyoruz. Vanilyamızı da ilave ettik. Sütlü irmik tatlımız koyulaşıp kaynama noktasına geldi. Görmüş olduğunuz gibi çok fazla kaynatmıyoruz. Muhallebi gibi tarifler durdukça koyulaşacağı için tenceremizi karıştırdığımız zaman kaşığımızda bir ağırlık hissediyorsak muhallebimiz kıvamını almış demektir. Bu aşamada ocağımızı kapatmalıyız. Ocağımızı kapadım.
Bu aşamada içerisine bir yemek kaşığı tereyağımızı da ilave ediyorum. Tatlımızın yarısını uygun bir kabımıza dökelim. Bu arada kabımızı hafiften suyla ıslarsak tatlımız yapışmaz, daha kolay çıkar. Ben bu arada ıslamayı unutmuşum. Bir paket kakaolu bisküvimizi tatlımızın üzerine diziyoruz. Tatlımızın diğer kalan yarısını da bisküvilerimizin üzerine döküyorum. Tatlımızın muhallebisinin kıvamı da çok güzel oldu. Şöyle üzerine yayıyorum. Kaşıkla üzerini düzeltiyorum. Tatlımızın sıcaklığı geçtikten sonra buzdolabında bir iki saat dinlendirelim. Tatlımız soğuduktan sonra üzerine Hindistan cevizi serpiyorum. Tatlımızın üzerini istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz.
Yaş pasta kıvamında çok hafif, bir o kadar lezzetli, güzel bir sütlü irmik tatlısı yaptık arkadaşlar. Dilerseniz çayın yanında, kahvenin yanında servis yapabileceğiniz bu güzel sütlü irmik tatlısı tarifini çok beğeneceksiniz. Her zaman sevdiklerinize ve misafirlerinize hazırlayabileceğiniz muhteşem bir lezzet oldu. Kıvamıyla, o pamuksu dokunuşuyla herkes çok beğenecek. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Abone olduysanız bildirim zilini açmayı unutmayınız. Yorumlarınız ve beğenileriniz benim için çok önemli ve çok değerli. Yeni lezzetlerde görüşmek üzere. Kanalımda kalın. Allah'a emanet olun.